Selam arkadaşlar, umarım keyifler yerindedir. Bugün günlerden pazar, yedi Haziran iki bin yirmi. Normalde biz bugün Bulgaristan'da oluyorduk. Bulgaristan'daki ilk günümüz oluyordu. beş senedir öyleydi. altı Haziran gibi Bulgaristan'a gidiyorduk ama bu yıl dengeler değişti korona davasına. O nedenle biletimizi iki hafta geç aldık. Yani yirmisi gibi Bulgaristan'a gideceğiz. Zaten biliyorsunuz Amerika'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de Amerika'ya uçuşlar yok. İşte tahliye uçuşları yapıyorlar. Ama Avrupa'nın birçok kentine buradan uçuş var. Türkiye'ye gidemeyenler bu yolu deneyebilir. Yaklaşık bir haftadır video atmıyorduk. Çünkü misafirlerim vardı. Biliyorsunuz en son, e, Chicago'ya gidip misafirleri alacağımı söylemiştim. Onları aldım. Cuma, cumartesi sabah. Dün de uğurladım. Şimdi de evdeyim. E, gördüğünüz havuzun suyunu boşalttım. Yeni su dolduruyorum. Şunları da yıkadım birazdan. Göle gideceğim. Çocukları göle götüreyim. Hava çok güzel. Bu fırsatı kaçırmayalım. Geçen gün de gittim. Güzeldi. Göl ilk defa sıcak geldi bana. Suya ayaklarımı soktuğumda bayağı bir sıcaktı yani. Normalde Michigan Gölü soğuk derler ama bizim Ege Denizi'nden daha sıcaktı. Şimdi kahvemi içiyorum. Yavaş yavaş suyun dolmasını bekliyorum. Su dolsun. Ondan sonra yola çıkacağım. Giderken de üç beş bira alırız. Bir tane de pizza yaptıracağım. Akşama kadar orada takılırız artık. Geçen hafta Chicago'da çalıştım. Yaklaşık altı saat Uber yaptım. Gayet güzeldi. Ee, önlemler vardı. İnsanlar konuşmuyor artık arabaya binince. En güzel şey o. Maskesiz müşteri almıyorsun. Ön koltuğa müşteri binmesi yasak. Uber pool yasak. Yani aslında Uber tam şu an yapılmalı. Çünkü müşterilerle konuşman gerekmiyor. Arabana biniyorlar, iniyorlar, biniyorlar, iniyorlar. En güzeli bu aslında. Kafan rahat oluyor. Yaklaşık altı saat çalıştım. on iki, gece on ikiye kadar. Sonra on ikiden sonra bıraktım.
Ben Uber yaptıktan sonra arkadaşlar ben cuma günü çalıştım. Cumartesi bu Amerika'daki olaylar patladı. Ee, Chicago'da yakıp yıkmalar vesaireler. Ben yaptıktan sonra başladı. Yani ben çalışırken yoktu. Benden sonra başladı. Hatta dün akşam üzeri havaalanında misafirlerimi bıraktıktan sonra Chicago'ya dönmek istedim. Biraz bakayım Uber yapabilir miyim diye. Ama inanın dün bütün yollar kapalıydı. Yani hiçbir şekilde Chicago'ya giriş yoktu. Bütün yolları polis kamyonlarla kapatmıştı. E, çünkü biliyorsunuz eylem vardı, gösteriler vardı. O nedenle ben de hiç durmadım. Bir tane kahve aldım. Eve geldim. Yani şu aralar çalışmak iyi değil. Hem korona hem de bu Amerika'daki olaylar, bütün yollar kapalı olduğu için o nedenle vazgeçtim, çalışmayacağım. Zaten şurada iki haftam kaldı. İki hafta sonra Amerika'dan ayrılıyoruz. Bulgaristan'a gideceğiz. Tatil, iş. O yüzden sakata gelmeyelim. Haftaya bir Detroit'e gitmem lazım arabayla. O zaman bir yol videosu yapmayı planlıyorum. Hem de uzun bir yol videosu olacak. Yaklaşık üç saatlik bir yol. Ee, bizim kediyi orada birine bırakacağız. Yazın giderken kediyi bırakacak adam yok. Detroit'te bir tanıdığımız var. O kediye bakacağını söyledi. Ama kediyi ona götürmem lazım. O yüzden ben de kabul ettim. Sonuçta üç saat benim için yol değil. üç saatte gider gelirim. Adam kal dedi. Yani evde misafirimiz ol dedi bir iki gün ama gerek yok. Sonuçta üç saat gidiş, üç saat geliş, altı saat araba sürebiliriz herhalde. Önceden de San Francisco'dan Los Angeles'a gitmiştim. Sabah gittim, akşam dönmüştüm. Ee, bu yolun iki katıydı o. Yani altı saat falan sürdü yol. O yüzden kediyi bırakacağız. Ama iyi oldu. Kediyi bırakabilecek insan bulmak gayet güzel. Geçen bıraktığımız yer kedimizi öldürdü. O yüzden güvenmiyoruz. Bir daha oraya bırakmayacağız. Çünkü uzun süre kafeste tutuyorlar bence. O yüzden de kedi hareketsiz kaldığı için öldü. Bu sefer <coughs> öyle yapmayacağız. Bu arada kedi de kendine geldi. Sol ayağı iltihaplanmıştı. Veterinere götürdük. Aşılarını yaptırdık. Orayı da pansuman yaptılar. Şu an gayet iyi. Yürüyor. Topallaması yok.
Bir saatte doluyor bu havuz. Küçük diye aldık ama hiç de küçük değilmiş. Giderken bir tane daha alacağım bu havuzdan. Bulgaristan'a götüreceğim. Bayağı dolmuş. İki günde bir boşaltıp dolduruyorum. Sonuçta su problem değil. Su ücretsiz, parasız. Gelin size etrafı göstereyim. Eşimin bitkilerini göstereyim. Ee, şöyle bir sistem yaptı kendisi. Bakın fasulyeler. Otları kestik, gene çıktı. Böyle bir sistem yaptık. Altına naylon koydu. Naylonun içinde su doldurdu. Ee, bu vesileyle bütün bitkiler uzun bir süre susuz kalmayacak. Arkadaşlar bunların topraklarında burada bir yer varmış. Ben de bilmiyordum. Oradan ücretsiz alabiliyormuşuz. Mesela şu gördüğünüz tahta parçaları, mulch diyorlar buna. Normalde paketi bunun dört beş dolar satılıyor. Biliyorsunuz önceden almıştım çok. Ama burada bir yer var. Orada ücretsiz. Gidiyorsun, istediğin kadar arabana dolduruyorsun. Hatta geçen gün eşimle kayınpederim gitti. İki, şöyle iki leğene de doldurdu getirdiler. Ücretsiz. Toprak da alabiliyorsun. Ama kendin koyuyorsun arabana. Kaliteli topraktan. Öyle bir hizmet varmış burada belediyenin. İsteyen herkes kamyonuyla gidip oradan mulch ya da toprak alabiliyormuş. Bakın köşedeki otları temizlediğim yer geçen hafta çıkmadı. Görüyorsunuz hiç ot çıkmıyor orada. Şu, şu kısım olduğu gibi tertemiz oldu. Yalnız arkadaşlar bir daha bu hatayı yapmayacağım. Biliyorsunuz eldiven kullanmadım. Eldiven kullanmadığım için ellerimde ve bacaklarımda yaralar çıktı. Ben buranın zehirli olduğunu unutmuştum. Burada otlar, Amerika'da bazı otlar zehirli oluyor ve vücutta yaralar çıkarıyor. Bakın. Daha geçmedi. Bütün e, her yerimde yaralar çıktı. Bir haftadır onlarla uğraşıyorum. Bir dahaki sefer eldiven takacağım. Aklınızda olsun, Amerika'da e, böyle yaban bitkileri çok tehlikeli olabiliyor. Bütün vücudunuz kabarabilir. Poison var içinde, zehir var. Ben unuttum onu. Çünkü üç ay önce de aynı şekilde eldiven kullanmamıştım. Gene her yerimden yaralar çıkmıştı, ayaklarımdan. Bundan sonra eldiven takacağız. Öyle görünüyor.
Bakın manzara bu. Bugün yedi Haziran. Normalde biz Bulgaristan'da oluyorduk her sene. yedi Haziran bizim Bulgaristan'daki ilk günümüzdü. Bu sene maalesef böyle oldu. Burada kaldık. İki hafta daha kalacağız gibi. Suda yavaş yavaş doluyor. Yarın pazartesi. Yarın otları keseceğim. Yan tarafın otları uzamış. Devamlı bakmak zorundasın. Yoksa otlar uzuyor. Bazı arkadaşlar sordu. Neden senin yan tarafta çitlerin taraf, bu tarafında otları kesiyorsun diye arkadaşlar. Şu ağaca kadar olan kısım benim. Yani bana aitmiş. Bizim e, evin sahibi buraya bakın kapı yaptırmış. Buradan içeriye araba sokmak için işte çim kesme, ağaç kesme arabaları girsin diye böyle bir şey yapmış. Yol yapmış. Yani şu gördüğünüz ağaca kadar olan kısım benim. Yani adam çitleri oraya kadar yapmamış. Bu tarafı yapmış. Öyle düşünmüş. O da öyle uygun görmüş. Bakın buraya mulçları döktükten sonra tertemiz oldu. Ot çıkmıyor artık. Gayet güzel oldu. Ee, seneye de bu kısmı tamamen temizleyebiliriz. Otlar bayağı uzamış. Kesmem lazım. Bakın buraya da mulç döktüm. Gayet güzel. Biraz da şuralara dökeceğim. Bahçemizde görüyorsunuz. Son hali bu. Bitkiler büyüyor. Artık her gün salata yapıyor eşim. Bakın arkadaşlar, mulç bu. Bilmeyen arkadaşlar varsa tahta parçaları. Normalde bunlar poşetiyle satılıyor. beş dolar civarı. Ama belediyenin bir yeri var. Gidip oradan böyle ücretsiz alabiliyorsun. Aman kendin kürekle doldurmak zorundasın. Çok yabancı bitki olmuş. Bunları temizlemek lazım. Neyse yarın buraya bir el atayım ben. Bakın domateslere.
Evet, bahçenin son durumu da bu arkadaşlar. Her şey yolunda. Bu arada arkadaşlar, Land Rover'ın şanzıman yağını değiştirmedim. Ee, bu hafta içi değiştirmeyi düşünüyorum. Bütün malzemeler hazır. Onunla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. Çünkü internette bu arabayla ilgili şanzıman yağı değişimi ile ilgili hiçbir tane video yok. O nedenle öyle bir video yapacağım. Oh. Geçen hafta Land Rover'ın e, frenlerindeki havayı aldım. Land Rover'a frene bastığında durmuyordu araba. Yani biraz güç duruyordu. İçinde hava vardı. O yüzden dört tekerindeki havayı boşalttım. Şu an gayet güzel. Ayağını da şöyle hafiften bastırdığında duruyor. Bilmeyenler arkadaşlar varsa bu önemli bir şey. E, frenler bazen hava yapabiliyor. Hava yaptığında da siz pedala bastığınızda sonuna kadar araba ancak o zaman duruyor. Buna dikkat edin. İçinde hava olabiliyor. Hava almak kolay ama iki kişi olmanız lazım. Yani tek kişi bu işlemi yapamaz. Ee, burada da uyulması gereken bazı kurallar var. Mesela frendeki havayı alırken ilk önce frene en uzak tekerlekten başlıyoruz. Mesela en uzak hangisi oluyor? Arka sağ. Arka sağdan başlıyoruz. Çünkü frene en uzak o. Sonra arka sol. Sonra ön sağ. Sonra en sonda frene en yakın ön sol tekerin havasını alıyoruz. Bu işlemi yaparken de e, bilmeyenler varsa anlatayım. E, bir kişi arabanın içinde duruyor. Bir kişi de frenin başında. Orada bir e, vida var. O vidayı gevşetiyor. Bunu yaparken yanına bir tane hortum lazım. Küçük böyle akvaryum havalandırması için kullanılan hortumlardan lazım. Bir tane de bardak lazım. Çünkü havayla beraber frenden yağ da çıkıyor. Ee, Bu işlemi yaparken beş kere frene pompalıyoruz. Arka arkaya yavaş yavaş. Beşinci de basılı tutuyoruz. Frenin başında bekleyen de o tıpayı gevşetip havasını alıyor. Bu beş kere pompalama işlemini üç kere devam ettiriyoruz. Yani beş bir yaptın, sonra bir daha yaptın, sonra bir daha yaptın. üç kere de havasını alıyorsun. Bazen hava çok oluyor. Bu işlemi beş kere de yapabiliyorsunuz. Yani beş çarpı beş. Dün biz arabanın frendeki havayı aldık. Araba şu an çok güzel. Şöyle hafiften dokunduğunda duruyor. Çünkü arabanın fren sistemindeki hava gitti. Ee, bu işlemi yaparken unutmayın, e, kaputun altındaki fren yağının bulunduğu o bidonun kapağını da açmak zorundasınız. Yani bu pompalama işlemini yaparken kapağı açın. Eğer kapak kapalı yaparsanız hava çıkmaz. Böyle bir şey. Kolay yani. Güzel oldu. Ee, bir kaldı şanzıman. Şanzıman yağını da değiştirdim ve arabanın hiçbir sıkıntısı yok. Her yerim kaşınıyor arkadaşlar. Her yerim bu nalet e, bitki yüzünden. Bir dahaki sefere kesinlikle çıplak ayakla, çıplak elle yabancı otları kesmeyeceğim. Aynı şey üç ay önce de başıma geldi. Ben nasıl unuttum bunu yaparken bilmiyorum. İlaç aldık. İlaç biraz geçirdi ama bu arada su doldu. Su, suyu kapatmam lazım. Taşacak. Oo, dolmuş sonuna kadar. Üstünü kapattık çünkü mevsim polen mevsimi. Her yerde polenler var. Evet, işlem tamam. Ben de şimdi hazırlığımı yapayım. Yola çıkayım. Güzel bir gün. Çocukları göle götüreyim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yandaki iki evde de havuz var. İki, iki evde de oyun oynuyorlar. Yüzüyorlar. Belki biz de şuraya bir havuz yaptırabiliriz. Ne dersiniz? Zor bir iş değil aslında. Kendinize iyi bakın. Bay bay.